Şimdi sana Arda Güler'le ilgili 3 tane soru soracağım. Bu 3 soruyu 3'te 3 yaparsan sana bir hediyem olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Arda Güler Fenerbahçe'ye hangi takımdan transfer olmuştur?
Giresun.
Maalesef yanlış abi, ilk soruda Gençler Birliği olacaktı. İlk sorum, Arda Güler Fenerbahçe hangi takımdan transfer olmuştur?
Gençler Birliği'ne.
Doğru abi. Arda Güler'in bu sezon en fazla asist yaptığı futbolcu kimdir?
Mbappe.
Doğru abi. Son olarak da Arda Güler'in Real Madrid'de bu sezon giydiği forma numarası kaçtır?
99.
Yok abi, maalesef. Son soruda elendin. Arda Güler Fenerbahçe'ye hangi takımdan transfer olmuştur?
Gençler Birliği.
Doğru cevap. Arda Güler bu sezon hangi oyuncuya en fazla asist yapmıştır?
Mbappe.
Doğru. Arda Güler'in Real Madrid'de giydiği forma numarası kaçtır?
15.
Doğru, 3'te 3 yaptı. Tebrik ediyorum seni. Şimdi sana FutbolArena olarak CoinTR'nin hediye kutusunu veriyorum. Arda Güler Fenerbahçe'ye hangi takımdan transfer olmuştur?
Gençler Birliği.
Doğru. Arda Güler'in bu sezon en fazla asist yaptığı futbolcu kimdir?
Mbappe mi?
Doğru. Arda Güler'in Real Madrid'de giydiği forma numarası kaçtır?
15.
Tebrik ediyorum. 3'te 3 yaptın. Sana FutbolArena olarak CoinTR'den hediye kutusu veriyoruz.